Konusunda da ve sosyal yaşam konusunda da her türlü yanlarında olacağımıza ben Burak Yıldırım olarak söz veriyorum. Geri kalan işler Tülay Hanım'ın vicdanına ve insanlığına kalacaktır. Ki inanmasak bu kadar insan yanında olmazdı. Ki bundan sonraki yapacağımız projelerde de Tülay Başkanımızın anlatacağı ve bu hususlarda kendisinin Yüreğir halkı için Yüreğir'de yaşadığı günlerdeki zorluklarda nelerle karşılaştığını, nelerden, hangi şartlardan zorlar, zorluklarla çıktığını anlatacaktır. Sizlere gerçekten çok teşekkür ediyorum. Derneğimizin iki yıl sürecinde hep yanımızda oldunuz. Manevi ve maddi olarak bu kadar gariban insanı hiçbir zaman ortada bırakmadınız. Bu seçimde de Tülay Hanım'ı asla yolda bırakmayacağınıza inanıyorum. Hepinizi saygı ve muhabbetle selamlıyorum. Konuşmasını yapmak üzere Tülay Arı Başkanımızı buraya davet ediyorum.
Yüreğirli kıymetli kardeşlerim, abilerim, ablalarım, değerli basın mensupları ve çok kıymetli arkadaşlarım. Hepinize hoş geldiniz diyor, ayrı ayrı saygıyla selamlıyorum. Önce kendimden biraz bahsedeyim. Ben Tülay Arı. bin dokuz yüz yetmiş altı Adana Yüreğir doğumluyum. Evli iki çocuk annesiyim. Yüreğir'e talibim. Şu anda burada hepinizin huzurunda Yüreğir Bağımsız Belediye Başkanlığımı açıklamak üzere toplanmış bulunmaktayız. Bir kadın ve bağımsız aday olarak Yüreğir'de sizlerin destekleriyle tarih yazmak istiyorum. Bağımsız olarak bu yolda yürüyeceğim. Bağımsız olmamın asıl e, nedeni halkımıza hizmet. İki yıldır halkımızla iç içe bu yolda emin adımlarla yürüyoruz. Kemikleşmiş bir kadro oluşturmuş bulunmaktayız. Bizimle yol yürümek isteyen halkımız bizlere birer birer ulaştı. Buradan bizlere ulaşan ve destekleyen tüm halkımıza sizlerin huzurunda teşekkür ediyorum. Neden aday oldum? Bir Yüreğirli olarak Yüreğir'deki sıkıntıları kendim de yaşadığım için yıllardır yapılmayan eksik hizmetlerin giderilmesi için yalnız bırakılmış, seçime altı ay kala hatırlanmış halkımız için, evine ekmek götüremeyen vatandaşımız için, iş konusunda ahbap çavuş ilişkilerini kaldırmak için otuz beş projeyle işsizliğe son verip sosyal statüyü üst seviyeye çıkartmak için Ee, üniversite işbirliği ile birlikte dernek, kooperatif, belediye, üçlü projesinde tekstil, güneş paneli, geri dönüşüm, elektrik üretimi, hazine arazilerinde ekim, pazar yerlerinden tarladan pazara projesini sağlamak için, öğrencilerimize burs, okullarımıza ücretsiz öğlen yemekleri sağlamak için, kısacası Yüreğir halkımızın yanında olmak için ve bunun gibi birçok projeyi gerçek anlamda hayatta hayata geçirebilmek için aday oldum. Çıktığım bu yolda beni yalnız bırakmayan, yanımda olan herkese çok teşekkür ediyorum. Ayaklarınıza sağlık, gönülden destekler bekliyorum. Hepinizi saygıyla selam- selamlıyorum arkadaşlar. Teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Kusura bakmayın, biraz heyecanlandım.